Osmanlı Devleti'nin 10. padişahı Kanuni Sultan Süleyman Han, diğer adıyla 1. Süleyman. Kanuni Sultan Süleyman 1494 yılında Trabzon'da doğdu. Babası Yavuz Sultan Selim'in vefatı üzerine 1520'de Osmanlı tahtına çıktı. 46 yıl süren saltanatı Osmanlı'nın hem toprak olarak en geniş sınırlarına ulaştığı hem de kültür, bilim ve hukukun en güçlü olduğu dönem olarak kabul edilir. Tahta çıktıktan sonra Belgrad, Rodos ve Mohaç gibi büyük fetihlerle Avrupa'da Osmanlı üstünlüğünü pekiştirdi. Bağdat'ın alınması, Tebriz seferleri ve Akdeniz'de Barbaros Hayreddin Paşa'nın başarılarıyla devlet üç kıtada büyük bir güç haline geldi. Kanuni sadece bir hükümdar değil, aynı zamanda sanat ve adaletle ilgilenen bir devlet adamıydı. Hazırlattığı kanunnameler devleti düzenleyen önemli hukuk kuralları getirdiği için kendisine Kanuni unvanı verildi. Mimar Sinan'ın eserleriyle mimaride altın çağını yaşadı. Kanuni Sultan Süleyman 1566'da Zigetvar Seferi sırasında vefat etti. Ardında tarihin en güçlü ve görkemli Osmanlı dönemini bıraktı.